Dostlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar hep söz verdiğim gibi ben söz verdiysem sözümü tutarım. Kanalı ananın amı ya, kanalizasyonuna kaçmaya çalışacağız. Ananın amı işte. Oho, kanalizasyondan kaçmaya çalışacağız. Abi orada bak olması gerekmiyor mu? Oyun yapımcıları. Oyun yapımcıları sesleniyorum. Bu kapıyı açmanızı çok emrediyorum. Arkadaşlar biz Granny'den kanalı ananın ya konuşamadım amına koyayım ya. Kanalizasyondan kaçmaya çalışacağız. Kanalizasyon ananın amı işte la bunun amı ya. Üf. Örümceğin sıçtıkları yer var ya arkadaşlar, bakın oradan bak oradan. Kanalizasyon kaçtık. Of. Lan ananın amı işte ya. Aa ben oyun oynadık. Oyun ananın ya oğlum Türkçem bozulmuş benim amına koyayım. Kanka ben bunu yukarı çıkarmam gerekmiyor mu? Kanalizasyonda kaçmaya çalışacağım. Bak Granny'nin bu kitabı götüne sokacağım. Gel gel sokayım götüne gel amına. Bu arada bizim aşağı inmemiz gerekiyor yani arkadaşlar, yani aşağı neden inmemiz gerekiyor biliyor musun? Bazı burada olmadıkların yani eşya olsun aletler olsun burada olmadıklarını aşağıda oluyorlar örümcekte. Ananı o neydi lan? Neyse. Biz aşağı inelim de bak. Gel. Gel ananın dışını siktim gel gel gel. Bak arkadaşlar bakın bu hileyi unutmayın bak böyle yapın. 5 kere bak 5 kere yapın bak 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ondan sonra kapıyı kapatıyoruz. Kapıyı kapatıyoruz bak buradan gidiyorsunuz, tamam mı? Şimdi şuradan bir bakmaması gerekiyor. Bak olmadı bak. Şimdi tekrardan gelin. Bak anahtarı verecek bize. Bu bug'ı yapmayı unutmayın. Şuradan aşağı atlasam mı lan? Atlayayım. Dur şuradan atlamayı bir deneyeyim bir saniye. Ya ananın amı ya. Oyundaki yani hikayeler anasının hikaye ya. Biz şeye bakmadık mı lan? Yok lan buraya bakmadık. Oyunu da başlar başlamaz buraya bakmadık. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bildirim zilleri açmayı unutmayın. Yani 50 abone olsanız yeterli benim için. Biz ne yapacaktık? Ha, bu arada örümcek bug'ını göstermek istiyorum size. Arkadaşlar bu arada Yağız diye bir arkadaşımız var. Yani kendisi Zula oyununda bana söylemiş devamı gelsin diye. Yani Yağız'a buradan da sesleniyoruz. Devamı gelecek. Kendisi benim yani dostum gibi, arkadaşım gibi. Yani devamı gelecek. Zula'nın devamı. Bir de amına koyayım aç kapıyı. Bana Instagram'dan yazmış. Yani ben Instagram'ı normalde kimse vermezdim ama arkadaşlar ben açıklamayı koyacağım hepinize Instagram'da.
Instagram'a açıklamayı falan koymayacağım. Bakın şu bug'ı izleyin. Gel. Gel. Aşağı in çık yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın o böyle bug oluyor. Bak bu bug'ı unutmayın. Sakın. Ananı. Oo, nasıl da hızlı geliyor lan. Oo. Arkadaşlar şunu atsak o kırıl. Kırsana amana bak, amana çakarım. Ananın amına. Hah, aferin. Şundan da bir aşağımıza kendimize atalım. Ben ölüyorum. Böyle. Ay, ay, ay. Bakın burada bir şey var mı? Oo, arabanın anahtarı Granny'nin götüne girdi daktar. Oğlum ben bu sözleri nereden buluyorum amına koyayım ya. Arabanın anahtarı giderim. Oğlum bir gitsene amına koyayım. Şuradan evet. Bakayım buradan ne çıkacak? Arabanın götünü açtık. Oo, Power Key çıktı. Bakayım Power Key değil mi? Ha, Weapon Key. Ananın amı key. Neyse buradan bir gidelim. Açıl yarram açıl. Pardon. Pardon, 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 pardon arkadaşlar. Yani bu aralar çok kötüyüm ya. Ne bileyim amına koyayım. Gel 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 gel. Buralardan gelelim. Granny'nin götünü sokacağız. Bu arada ben bunu tek de atarım lan. Bekle bir saniye dur. Dur bekle. Dur. Ben şu tornavidaya tek daha atarım arkadaşlar. Atarım diyenler yoruma, atmayanlar diye de canınız sağ olsun. Atmayanlar diyen atamazsınız. Kanka biz bu oyunun ustasıyız amına koyayım. Oyunun tecrübelerini öğrendik. Tecrübelerini öğrendik bu oyunun. Her zamanki söz verdiğim gibi bu oyunda kanalizasyona kaçmaya çalışacağım. Yani bugün kaçacağım şimdi. 55 Granny'nin götüne girdi 55. Pardon. Aga bu sözleri nereden buluyorum ya? Çubuk önümden çekil yoksa götüne Granny'nin sokarım. Aha. Bunun ismi neydi lan? Rocker Açıyor ananın amı işte. Neyse makasımızı alalım. Hay akşamlar ışıktır, yaylanlar yaylanlar. Buraya bırakalım. Karpuzumuz kalsın burada, belki lazım olur. Kuş yemeği, kuş yemeği gel buraya. Gel. Ya buradan gelmemize gerek yok. Şuradan gidelim. Yani en azından yakın yer değil mi? Abo, oğlum insana lan. Aga bak olayı yemin ederim bak. Kanka. Oğlum yukarı çıksana. Ha, Allah Allah. Bak niye oluyor telefonda bilmiyorum. Ya bu arkadaşlar bu oyunu bitirenler var mı? Var diyenler abone olsunlar. Yani yok diyenler kanala butonu zil açsınlar.
Oy! Kapının kaçışı lan bu. Evet, kapının kaçışını bulduk, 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 bulduk. Kapının kaçışını bulduk lan. Çok iyi oğlum, çok iyi ilerliyoruz. Şu an kanalizasyonda kaçacağız arkadaşlar. Kanalizasyon, aman koydum kanalizasyon yeter ya. Neymiş bu kanalizasyon, ananın işte. Ya arabanın şeyine ne gerek var amına koyayım, götümüzü mü sokacağız? Şunu da bırakalım. Yukarı çıkalım bakayım ninemiz bırakmış. Nine! Çık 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 yukarı, çık yukarı. Vallahi ben böyle gidersin arkadaşlar Granny'nin videoları. Ananın abi o neydi lan? Oğlum bak mı oldu bana mı öyle geldi? Şunun üstüne çıktım mı? Aa. Şunu aşağıdan atalım. Atamadık. Niye? Bak bak. Vallahi bak olursa ben bu oyunu da oynamam. At aşağı. Şimdi bize gereken malzeme ne kaldı? Lan unuttum ya. Arkadaşlar gereken malzeme bu herhalde. Yani yeterli ya. Gereken malzemeler bu diye düşünüyorum. Biz ilk önce şu kapıyı da açmaya çalışacağız. Dur. Değil. Kanka sen şunu aç. Sizi aşağı atalım. Sen de aşağı in. Ben de iniyorum amına koyayım. Evet arkadaşlar. Şunları aşağı atacağız. Oh, keşke burada bir şey olsaydı. Ah, sen de düş. Başka bir şey kaldı mı gibi kaldı. Ben de düşüyorum. Neden bilmiyorum. Gel hadi. Şuradan bir gidelim. Bak, ooo. Burada silahımız var. Herhalde lazım olur. Şurada açalım. Bunu açtık. Gidelim gidelim gidelim. Ananı sikim, o neydi lan? Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. Bana kim dedi Granny korku oyunu oynayın diye? Kim söyledi bana? Vallahi yapacak bir şey yok, yakalanmak zorundayım. Ya şimdi arkadaşlar benim yakalanmak zorundayım da yani. Ananı sikim gelme. Ananın kör gözünü sikim gelme. Gel amına koyayım gel.
Oo koş koş koş, çiçek elle batar, gemilerini satar. Ananı. Oo aga koştuk lan. Ne maceraydı. Arkadaşlar bakın yemin ederim oyunu uzak tutuyorum. Vallahi ya boku yiyeceğiz gibi, boku yiyeceğiz gibi. Şuradan kaçacağız herhalde. Bakayım arkadaşlar nereden gelecek? Yukarı çıkalım bir. Ben bir diyorum. O tekle buldum götüme koydum, tekle buldum götüme koydum. <laughs> Şaka şaka, yani Granny'nin götüne demek istedim. Ha pardon, şunu kapatmamız gerekiyordu değil mi? Arkadaşlar devamı gelecek bunun. Bu oyunun devamını gelmesini istemiyorum ben. Yani devamı gelmesin ya. O bak ses de çıkarıyorum gelmiyor. Ya gelsene. İlla ki burada sana halay mı çekeceğim? Arkadaşlar ya oynamasam olmaz mı ya? <laughs> Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ya hak. Oo! Son anda, son anda. Ay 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 abi çok korktum. Çok korktum lan. Aga çok korktum, yemin ederim çok korktum. Ananın kör gözünü sikeyim bak. Ananın. Bir şey diyeceğim, ben bunu buraya bırakıyorum. Gel beni yakala, gel. Gel bak, vallahi yakala bak. Yakala. Demek yakalamak istemedim. Bu da gönde. Şuradan kaçacağım. Hop. Buradan buradan. Oh be.
Son bir şey kaldı, neydi ya? Aa doğru ya. Bir şey diyeceğim, kilidi açtık, onu açtık, şunu açtık. Anahtar mı kaldı? Ne kaldı ne? Ananı sikeyim. Ananı. Uy. Son anda. Ay, aga bokuyorduk, yemin ederim bokuyorduk. Anahtarı nereye koydum ben? Bir anahtar vardı. Arkadaşlar anahtarı gördünüz mü siz? Sanki bir şey eksik gibi. Ama ne? Bir şey eksik gibi. Arkadaşlar ben bu oyunu durduracağım. Büyük ihtimalle kapatacağım bu oyunu. Bir daha da oynamayacağım. Bak vallahi bir daha da oynamam bu oyunu. Granny ne yapıyor? Hala orada bekliyor. Aç aç aç. Aç köpek. Kanka ben buradan kaçacağım da nasıl yapacağım şimdi ya? Ya amına koyayım Granny şimdi gelin amına koyayım şimdi ya. Anasını sikeyim ya. Oğlum nereye geldin lan? Şimdi diyorum burası. Ay lan dur amına koyayım dur. Aç. Açıl. Açıl susam açıl. Gidiyoruz. Arkadaşlar ne eksik kaldı? Ya unuttum. Vallahi unuttum. Bana bir yorumlara yazın ya. Bir şey kaldı. Eksik sanki. Bir eksik bir şeyimiz kaldı. Eksik bir şeyimiz kaldı gibi ama ne? Ya ne kaldı ya? Eksik bir şey kaldı ama ne? Arkadaşlar siz bana yorumlara yazın. Yani ya birileri bana yorumlara yazsın. Bir yazın siz arkadaşlar yoruma. Bir şey eksik kaldı sanki. Bir şey eksik kaldı. Arabanın tersini ne yapacağım ben? Biz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Arabanın tersini yapacağım. Hala bir silah var. Kesin bununla alakalı bir şey var arkadaşlar. Bununla alakalı bir silahla alakalı bir şey var. Şuradan Böyle ineceğim. Ya aga, senaryo gibi oluyor yemin ederim ya. Kanka şuradan aşağı ineceğim. Arkadaşlar yani video bitti bitecek, haberiniz olsun. Gerek yok kanka, gerek yok. Ete gerek yok. Ya kör gözünü sikeyim senin Granny. Granny nereye koydun? Nereye koydun? Nereye koydun? Amına koyacağım şimdi ya. Aga bir şey eksik kaldı. Bir şey eksik. Ne? Tor. Ana. Lan biz çekici almayı unuttuk, dur. Dur aga bir saniye, tamam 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 tamam.